Yüzbaşım, Salih Bey. O da aşiretten ama işlerine çok bulaşmaz.
Yüzbaşım konu nedir?
Bu dayı bu insanları bizim öldürdüğümüzü düşünüyor.
Hı. Yüzbaşı Bozok. En yetkili ağızdan söylüyorum. Bu olanlarla bizim bir alakamız yok.
Bak yüzbaşı, ben başından beri size karşı yapılan bu eylemlere hep karşıyım. Mescidin yıkılmasına da karşıydım. Ama bu kadar insanın sizin kapınızda öldürüldüğünü duyunca koştum geldim yüzbaşı. Bu affedilemez.
Bakın, tekrar söylüyorum. Bu insanlara biz ateş etmedik. Kimin yaptığını en az biz de sizin kadar merak ediyoruz. Bize zaman verin. Gidip olayın faillerini bulup getirelim. Hem bu sürede de yaralıların iyileşmesi için elimizden ne geliyorsa yapalım.
Buradakiler sağ olsun sözümü dinlerler yüzbaşı. Ama siz suçluları bulup getiremezseniz ben de bu adamları durduramam. Çok büyük kan dökülür yüzbaşı.
Onları bulacağız.
Ben de yarın sabaha kadar elimden geleni yapacağım.
Tamamdır.
Tamam. De hadi yürüyün hadi. Hadi.
Tövbe tövbe ya. Yörük, bir an önce bir şey yapsak iyi olur.
Babalar. Aynen. Burada işleri iyice sarpa sardı.
Yüzbaşım, personel takviyesiyle malzeme geliyor mu?
Evet yüzbaşım.
Tamam. Şuraya bir yere bir sahra çadır hastanesi kuralım.
Tamam yüzbaşım.
Yaralılarla daha iyi ilgilenmiş oluruz.
Tamam yüzbaşım.
Şu işi bir an evvel çözsek ya. Aa. <laughs> Göküş aradı babalar. Benim yavru kurdunun yarın doğum günü.
Vay. Adaşımın doğum günü ha.
Aynen babalar ya. Herif üç yaşına geldi, zaman çabuk geçiyor.
Kocaman oldu ha.
Aynen. Sen ne yaptın babalar?
Ne yapayım? Seyfi ile konuştum. Araştıracak o da. Batur'dan ses çıktı mı? Şu sniper işi hiç iyi olmadı ha Yörük.
İnşallah akşam Halit'ten bir ses çıkar. Net bir şey öğreniriz.
İnşallah babalar.
Dinliyorum.
Alo, Ferit ben. Millete sen ateş ettirdin değil mi?
Evet.
Ya ne diye haber vermiyorsunuz? Ben oradaydım, unuttun mu? Arayıp arayıp talimat veriyordunuz ya.
Ha, o mu? Arada oluyor öyle iş kazaları.
İş kazası? İş kazası diyorsun.
Çok ölen oldu mu peki?
En az sekiz on kişi gitmiştir.
Güzel. Akşam yanıma gel. Seninle başka bir işim var. Parası peşin.
Pera peşi. Eyvah. Tamam, akşam oradayım. Orada olurum.
Bunları satın almak ne kadar da kolay oluyor böyle.
Keskin nişancılardan biri buradan ateş etmiş komutanım.
Anlaşıldı teğmenim.
Komutanım, burada çok sayıda kovan var.
Tamamdır Altemir. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bir dakika. Bir it de buraya konuşlanmış belli ki. Beş. İşlerini bitirdikten sonra da sıvışıp gitmiş şerefsizler.
Komutanım, buradaki adamlardan geriye sadece ayak izleri ve boş kovanlar kalmış.
Kaç kişi olduklarına dair bir değerlendirmen var mı Batur?
Komutanım, aralarındaki mesafeye bakacak olursak ben beş kişi olduklarını tahmin ediyorum ama fazlaca profesyonel görünüyorlar.
Anlaşıldı Batur. Hemen üste geri dön.
Emredersiniz komutanım. Tim! Hadi gidiyoruz. Dikkatli olsun herkes. Haydi.
Her şey istediğin gibi oldu. Üssün çevresini epey bir sarstık. Sana haberi gelmiştir.
Evet, geldi.
Biz işimizi temiz yaparız. Sana söylemiştim. Belki başka işlerde yine beraber çalışırız. Umarım memnun kalmışsındır.
Anlaştığımız gibi. Paranın geri kalanı da burada. Evet. Ne zaman çıktı? Tamam. Hemen geliyorum.
Alo patron.
Dinliyorum be.
Adamları ortadan kaldırdım patron.
Yazık. Aslında iyi iş çıkardılar. Yine işime yarayabilirlerdi. Ama seni tanımaları hayatlarına mal oldu. Arkamızda ipucu bırakamayız, öyle değil mi? Hayatta olsalardı bana hak verirlerdi.
Adam bulmak kolay patron.
Haklısın. Neyse. Sen şimdi sıradaki işini halledebilirsin.
Tamam patron. Haber geldi zaten.
Tamam. Merak etme mister Lawrence. Sana bir söz verdim. Amacımdan asla vazgeçmeyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Bunlar sadece ufak aksaklıklar, o kadar. Senin yarım bıraktığın işi ne pahasına olursa olsun tamamlayacağım. Hadi ama Thomas. Beni izlediğini biliyorum. Söyle bana. Nasılım? İtiraf et. Etkileyiciyim, öyle değil mi?
Gel geç aslanım geç geç. Komutanım. Hay ben böyle işin ya.
Komutanım.
Ne yaptın Batur, yeni bir şey var mı?
Maalesef komutanım. Oldukça geniş bir bölgeyi taradık ama adamlar resmen buhar olup uçmuş.
Tamamdır Batur. Sen içeride yürüye de bilgi ver. Sonra çevre güvenliğine bakarsın, olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Çok fazla kan kaybı olan yaralımız var. Acil kan takviyesi yapmamız lazım.
Yapalım kardeşim, yapalım. Selçuk, Demir'le İlhan'a bir bak. İşleri bittiyse eğer siz de yardımcı olun hadi.
Emredersiniz komutanım.
Acil kana ihtiyaç var. Kan verebilecek olanlar burada sıraya girsin. Hadi gelin böyle. Çok acil.
İlhan, Demir, işiniz bittiyse buraya gelin.
Oğlum, Çiğdem Teğmen'in anlattıklarının şokundayım ben. Kaan komutan aşiretin başındaki adamın kafasını mescid-i alemi nasıl geçirmiş ama? Böyle topuz gibi. Ee, sen misin Selçuk'tan kalan mescidi yıktıran? Ben de diyorum ki giderken onu niye eline aldı ama? Ama iyi, kapak olmuş.
Kapak ki nasıl kapak kanka? Komutan işi biliyor, gerçekten biliyor.
Yanar yanar da o sahneyi izleyemediğime yanarım ha.
Neyine yanıyorsun ya? Dünya bir pislikten daha temizlendi.
Evet.
Bak işine ya, hadi yürü.
Hadi sağlık ekiplerine yardım edeceğiz. Kan takviyesi yapılacak. Emredersiniz.
Komutanım hazırsanız sırayla almaya başlayayım.
Al al, ikişer ikişer al aslanım.
Gel.
Hazır değil mi? Geliyorlar.
Gelin böyle.
Heh, gel. Gel ablacığım gel.
Şöyle koltuğa oturacaksın ablacığım sen.
Ya şu sivillere ateş açanları bir ele geçirseydik ya.
Teyzeciğim sen de şurada birazcık bekle. Tamam mı? Komutanım haklısınız ama yapacak bir şey yok ki işte.
Getir getir aslanım, getir buraya bak.
Geçin şöyle köşeye hemen, hemen köşeye.
Bak boş yer var bak.
Belki bu akşamki toplantıdan bir şey çıkar.
İnşallah gözüm inşallah. Benim içim hiç rahat değil. Ya çakal sürüsü sarmış etrafımızı ya. Yavaş.
Tamam hemen getiriyorum.
İki kişi tamam. Geldi geldi. Yavaş aslanım yavaş.
Gel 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 gel.
Yavaş.
Hemen yavaş çıkartın onları.
Yavaş.
Gel.
Bak doktor bey.
Gel. Demir, iki kişi daha yolla.
Emredersiniz komutanım.
Gel ablacığım.
Bozok Baba. Halit'in söylediği deponun yerini tespit ettik. Hemen çıkarsak zamanında orada olabiliriz.
Tamamdır. Tamamdır Yörük.
Peki bu herife güvenebilir miyiz?
Başka şansımız yok.
Çiğdem.
Emredin komutanım.
Ali Başçavuşlar içeride. Söyle toparlansınlar, gidiyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım. Çok dikkatli olun. Sancar.
Emredin komutanım.
Burası sizde. Çevre güvenliğini alın. Bak sana emanet.
Emredersiniz komutanım, merak etmeyin.
Hadi beyler haydi.
Elias, sen kullanırsın aslanım.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin yüzbaşım.
Vallahi Bozok baba ellerinden öper. Benimki de üç yaşına girdi vallahi.
Vay be. Maşallah komutanım.
Eyvallah. Ya şu işi bir an evvel halledebilirsek yarın öğlen doğum gününe gideceğim. Ha siz de geliyorsunuz baba.
Tabii geliriz komutanım. Gökçen şimdi telaşlıdır. Bir sürü de hazırlık yapmıştır.
Oğlan da size çok benziyor komutanım.
Bana benzeyecek tabii, biçer döver. Çünkü benim yörük genlerim kuvvetli ve baskındır. <laughs> Sayemde yakışıklı olacak yavru kurt. <laughs>
Komutanım sizce evlilik nasıl? Yani siz evli olmaktan memnun musunuz? Şey yani öyle meraktan sordum.
Senin kafanda bazı planlar mı var gözüm?
Yok komutanım ne planı? Yani zaten daha çok erken. Ben daha çok gencim. Öyle meraktan sordum. Sonuçta Haydar Yüzbaşı'nın güzel, mutlu, yani örnek bir evliliği var.
İyi öyle olsun bakalım İlyas. Öyle olsun.
Şimdi tabii sarışın. Benimkisi örnek evlilik. Biraz klasik olacak ama nasıl diyeyim sana yani işte karşılıklı sevgi saygı olduktan sonra. Bir de işin sırrı. Kadınları hiç dinlemeyeceksin Yaz. Hiçbir zaman dinlemeyeceksin onları ama dinliyormuş gibi yapacaksın. O zaman huzurlu mutlu yaşarsın işte. <laughs>
İnşallah.
Yani tavsiye ederim evliliği sarışın. Evde kalanlara. Özellikle.
Sizi söylüyor komutanım.
İnşallah. Komutanım gideceğimiz yapı burası galiba.
Aynen sarışın. İlerle bakalım.
Allah belanızı versin, belanızı versin. Çekiç. Şunun etrafına baksana bir. Tuzak var mı yok mu?
Emredersiniz komutanım.
Demir, İlhan, indirin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Kesiyorum hadi.
Dikkat et, dikkat et. Ben de. Dikkat et.
Komutanım siz de.
Demir dikkat.
Dikkatli olun, yardım edin.
Gel aslanım gel. Yavaş, yavaş.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Tamam. Heh. Yatır böyle. Tamam. Komutanım. Not var.
Sanırım beni arıyorsunuz ama ben sadece ben istediğim zaman karşınıza çıkarım. Boşuna arama zahmetine girmeyin. T nokta E nokta Lawrence.
Şerefsiz bir de not bırakmış.
Ya bu herif ona ulaşmamızı engellemek için her haltı yapıyor. Onun hakkında bilgi verecek herkesi de ortadan kaldırıyor.
Bozok baba fazla vaktimiz yok. Ne yapacağız?
Komutanım, Halit'in öldürülmüş olması krizi daha da büyütebilir.
Haklısın Teğmen'im. Haklısın. Onun öldüğünü o kalabalıktan saklamamız gerekiyor. İlhan telefon versene nasıl?
Emredersiniz komutanım.
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kaan Yüzbaşı.
Yüzbaşım ne yaptınız? Halit'le görüşebildiniz mi?
Maalesef komutanım. Onunla buluşmaya geldiğimiz depoda Halit'i ölü olarak bulduk komutanım.
Ölü mü?
Evet komutanım. Boynundan asmışlar. Üzerine de bir de not bırakmışlar komutanım.
Not?
İşte boşu boşuna beni aramayın. Ben istemediğim takdirde beni bulamazsınız falan diye zırvalamış komutanım. Tahmin edeceğiniz üzere altına da Lawrence diye imzasını atmış.
Aşağılık herif. Sivillere ateş açan keskin nişancılarla ilgili bir ipucuna ulaşamadık. Eğer faillerini bulamazsak yeni şeyhin ölüm haberiyle de orada işler iyice çıkmaza girecektir yüzbaşım.
Haklısınız komutanım. Komutanım bunun için Halid'in öldüğünü kalabalıktan saklayabiliriz. Şu an onu öldürenler ve bizim dışımızda kimse bilmiyor.
Tamam yüzbaşım, bu akıllıca olur. Ben odamda olacağım kızım.
Anlaşıldı komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.